Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok çılgınca bir içerikle sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. beş tane Samira ile şu anda karşımızda beş Ryze var. Denemelerine başladık. Ee, şu anda bu çarı ilk kez oynuyorum. Hasan kardeşim biraz bilgili bu çara karşılık. Ee, elimizden geldiğince <laughs> oynamaya çalışacağız.
Eh. Aynen öyle bakalım. Ya da bunu indirelim. Diğerinin manası yok ya, o vuramaz.
Tamam. Olur olur olur.
Gel abi.
Çok güzel.
Tamam. Güzel.
Tamam, çok güzel.
Güzel. Evet, olmadı. Olmadı.
Kanka uza.
Şöyle geri yapayım.
Kanka bunu aldık.
Aldık.
Aa, Q'yu nereye attım? Çok güzel. Süper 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 süper.
Güzel. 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 Bir base dönelim.
Arkadaşlar item dizilimini pek bilmiyorum. Hasan oynadığı için ona soruyorum bu arada. Bilginiz olsun. Elimizden geldiğince Samira'larda uçmaya çalışıyoruz. Karşı bizimkiler <laughs> çocuklar da hiç bilmiyor.
Sıkıntı yok.
Aman aman.
Hop yemezler. Samira lan bu. Aa, dikkat et.
Sakin, sıçraladım ben.
Ah be. Manam kalmadı.
Q'su inanılmaz kaçmaya müsait ya. İnanılmaz kaçmaya müsait.
Bence biraz geri duralım. Veririz yoksa burayı.
Aldık onu.
Tamam, süper.
Gel abi.
Çok güzel.
Güzel.
Süpersin kardeşim. Sen al, ben salacağım. Killleri ben aldım.
Eyvallah. İyi lan, bayağı para birikti yine.
Arkadaşlar Char gerçekten inanılmaz güçlü.
Asistan falan.
Özellikle yani devamlı hasarı çok kuvvetli.
Bozuk ya.
Öneriyorum.
Bildiğin bozuk ya.
Nerflenmeden oynayın abi Rito'dan. Nerflenmeden oynayın bunu bilhassa.
Evet, nerflenirse üzülürsünüz çünkü <laughs> çok güçlü şu anda.
Evet, şu an inanılmaz güçlü hakikaten.
Üzülmeden alın abi.
Üf.
Güzel. İyi atar. İyi atar. Güzel. Oo, S geliyor. S geliyor.
Durdu, geldi. Hadi.
Güzel.
Çok güzel be. Oğlum ne bu lan?
Süpersin. Süpersin. Sen nesin be? Onu da alırız bu arada.
Çara bak ya. Mantıklı hareket. Aman bana vurma. Kolaydı. Bir dakika.
Gel abi gel. Sıkıntı yok gel.
Süpersin biraderim.
Kuleyi alıp dive atalım herife.
Abi yapış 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 yapış.
Yamulma challenge.
Adamsın lan.
Güzel.
O plays'ini gösterirsin. Çekemedim ben.
Aha, ben çekerim. Gösteririm.
Ne yaptın?
Oğlum nereye?
Oo.
Of of of. Of of.
Aldım.
Kardeşim aldım. Kanını yerde bırakmayacağım.
Kanka o ne? O Ryze ne almış ya?
Güçlenmiş ama evet. Kanını yerde bırakmadım.
on bire dört kanka adam. Adam on bire dörtmüş. Level diff var aramızda. Ben diyorum niye öyle? Hiç bakmadan girdim valla.
Normal ya kanka, bir şey olmaz, tamam.
Dersek dördümüz birden S çakarsa bu herifleri yok ederiz, haberiniz olsun.
S çakmada bir tık sıkıntımız var kanka. Onun dışında problem yok da.
O zor zaten. <laughs> Zor olan kısım o.
Of.
Biri tutunca olay bitiyor.
Evet, W'ye en son şey yapmak lazım. Unlucky oluruz böyle.
Manyak mısınız oğlum? Bu nasıl çar lan?
Böyle böyle hakikaten unlucky olur.
Çarı oynayan kendine saygısı yoktur oğlum. Bu ne lan?
Aha gelin.
Hop. Yemezler koçum. Ah! Ölmedim lan. İyi kaçtım. Erden canıma bak. dokuz canım var.
Abi bu ne?
Canıma bak. Neyse tamam geldim.
Biraz counter'ı bu çarın galiba ya.
Aman.
Aa nereden geldiler? Çakal bunlar lan. Her yeri wardlamışlar. Ul- ulti basıyorlar. Arkamıza geçiyorlar.
Dojlayı dojlayı kesmemiz lazım. Devam. Geliyorum.
Ne ya?
Geliyorum geliyorum.
Nasıl bir çar lan?
Geldim.
Geldim. Güzel.
Oğlum bu ne ya? Lan W'ye atmayayım diyorum.
Hop. Ulti.
Bir dakika.
Ulti köye gitti. Güzel.
Tamam, sıkıntı yok. B'de kaldık yine ya.
Ben S'de kaldım.
Ben vampir ası alacağım abi.
Köye
Can çalma yokken inanılmaz savunmasızız ya. Arkadaşlar. Ah be aga. Neyse birini aldık da. Aldınız mı? Ultileriniz süpersiniz oğlum.
Yetişemedik ki.
Aldınız ki.
Aldım ben.
Kazandınız. Şaşırıyorum abi.
Olayı bu zaten. O yüzden güçlü.
Kanoslamış bitti. Bak şimdi.
Ben de bitirdim.
İnşallah bir şeyler yapabilir. O can çalmayla kazanabiliriz bunları.
Yani en fazla onu yaparız kanka. Çünkü sıkıntı.
altı beşim baksana, adam bizi ne hale getirdi ya. Maymun etti bizi herif ya.
Maymuna döndük.
Maymun etti lan bizi. He, maymun olduk lan.
Evet.
He.
Evet.
Aman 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 aman. Bizim adam öldürmesin. Kanka şuna girin ya.
Bu güçlü olan Ryze.
Evet evet. Çok güzel.
Süper.
Bu düştü mü şimdi? Tamam. Bitti abi oyun. Devam devam devam.
Süper çar ya.
Bir turumuz daha var ama ya.
Oha. Bu ne oğlum? Oha. Öldüm ben. Bunlar hard C T falan mı?
Yo, o kadar da değil ya. Bir şey yok ki. Kanka şey yapabiliyorum bu arada. Ee, bir tık bir şeyler yapabiliyoruz bunları.
Geldim geldim.
Minyon arasındayken bir cacık yapamıyorlar.
Gelin. Bitelim şöyle Erdem. Gel kanka. Yeme. Bir tane daha.
Bir dakika.
Bir dakika.
Akali oynamayı bilmiyor bu arada. Diğer Akali. Aldık onu da.
Sağ sağ T P atıp geri geleceğim.
Güzel. Ölme ne olur. Ah be.
Neyse. Olsun olsun, güzel yine.
Tamam. Tamam D oldum.
Geliyorum Dorukhan.
Kanka gel.
Valla vallahi geldim.
Çok güzel. Adamsın lan Hasan. Adamsın. Devam.
Sen aldın onu. O sende. Bir Q daha.
Hadi be.
Bir Q daha. Sendeyim. Kaçtı. Tamam sal.
Alamayacağız. Alamayacağız, alamayacağız. Neyse tamam, güzel.
Bak sana girecekler. Dikkat et. Ultim geldi. Ultim. Hadi. Bir puan daha. Bir puan daha.
Geldi.
Aa, ultim benim de açıldı da. Aldın aldın kanka.
Aldım abi orayı. Temiz.
Benim ultim de açıldı da.
Bir skill daha tuttursaydım erkenden ölmezdim de.
Barikat düşmedi.
Evet evet.
Hop.
Düz vuruşa puan gelmiyordu değil mi?
Ah be.
Hoca boş yapma, ayrıyı çağır.
<laughs>
<laughs> Hayri. Hayri'yi çağır. Direkt Hayri'yi çağırsa.
Ay.
Kanka iki vs bir vs bir dönüyor şu an.
Değ- değiştim.
Aa
Yaşandı kanka, öldürdüm ben.
Öldür.
ben öldüm. Sen kestin mi?
Valla.
Ölme kanka. Ben öldüm. İyi oynadı bu herif. Ben oynayamadım. Ben kestiysen ne ala kardeşim. Dikkat et ama. W'un duruyor mu? Ah be. Oo güzel. Güzel. Oo çok iyi. Kaç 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 kaç.
Güzel dojladım.
Erdem Place. Erdem Place. Akaliler.
Hayırdır lan? He? Hayırdır lan? He?
Kapa ulan adam bizden kayıyor, biz ondan kayıyoruz.
Aa.
He? Gel. Şimdi gel. Lavuk.
Ha ha ha.
Hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır artık.
Blaze'ler Blaze'ler. Ne yapıyoruz biz böyle?
Aa yamuldu. Lan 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 lan. Lan! Oğlum fark etmemişim üzerime geldiklerini.
Nasıl motor oluyor.
Samirullah, Samirullah. Ah be. Abi not biriktirene kadar öldürüyorlar ki.
Bak yazık oldu mesela adama, gördün mü?
Buna buna buna.
Kanka kaçırıyorum ben.
Ben almadınız. Ben almadım.
Abi not kaçıyor. Aha S geldi.
Yardım yok. Vur abi ultiyi.
Aha ağızlarını ettim.
Gel işte ultilemen lazım.
Neyse birini kestim, tamam.
Şer şerbet baklava falan diyor. Bu nasıl çar oğlum? Baklava, şerbet, şekerpare falan diyor Samira. Türk mü lan?
Hadi lan ölsenize be. Kanka.
Gölge kayn olup yenilmez girmek isterdim.
Acaba videoda böyle bir şeyleri yayınlasak ne olur ya? <laughs> İşte kain olmak isterdim.
Ne olacak, adam şey atar. Ne?
Telif atar en kötü.
Telif atar, aynen aynen.
Abi ya.
Yok tanıyor bir şey demez zaten.
Arkadaşlar bunlar bizi kesiyor. Nasıl yapacağız ya?
Ama öyle, ama öyle herkesin yanında yapan
Esira.
YouTuber'dan ban yedim biliyor musun Doruk?
bozuluyor.
on dört gün. Ana avrat yüzü gittim.
Yok.
Takımda A F K vardı. Karşı takımda da sinir bozucu bir herif vardı.
Bak.
Önce böyle içimin yağları eriyor böyle anasına, avradına böyle.
Gelsenize.
Erdem sen misin bu bottaki?
Gelseniz oğlum.
Hayır.
Hayır abi, adamlar mide gidiyor.
Okur sen misin? Okur.
Ya W atıyorlar, kayboluyorlar.
<laughs>
Bir kişiye üç oldu birden ya.
Aa oğlum harbiden lan aşiret geldi şu an bana. Aa Doruk, dokur.
Geldim abi.
Abi ne yaptı?
Geldim geldim.
Dokur. Niye gelmiyorsun kardeşim?
Ya
Dokur keser.
Bir dakika.
Allah aşkına. Bırak, benim hakkım bu.
Dokur sen de dokur.
Oha. Yamuluyorlar. Hayır.
Her türlü dokuma.
Yürüyün abi, bitirelim hadi.
Harika.
Infernal'ları alak ya.
Hadi abi.
Güzel görünüyor.
Bak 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 şurayı izle şuraya bak. Oh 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 oh.
Abi bu çar ne kadar güçlü.
Dokuma challenge.
Heh, bıçakla vursun, bıçakla heh.
Abi şunu. Dokur şunu. Doruk şunu dokur. Dokur şunu.
<laughs>
Dokursun.
Adam nerede?
Aha.
Aa, nereye gitti oğlum adam? Oğlum oyun bitti sen hala Doruk, <laughs> Doruk dokuyamadın adamı.
Doruk şu adamı bir doku ya.
Kaçtı abi. Tamam abi sal o adamı. Oo oyun bitirme challenge.
Çok.
Ben ölüyüm ama ben ölüyken oyun bitmesin. üç saniyem var.
Yok abi, ben adamın önüne T P attım.
Öyle bitti okey.
G G.
Okey G G.
Süper süper.
Aa Akali en son nokta nokta çocukları yazmış.
Onun, onun bunun çocuğu yazdı abi, terbiyesiz adam.
Çünkü Samira deşer kardeşim, geçmiş olsun. Kanka iyi kestik bunları lane'de ya, güzel oldu.
Ben Hasan abiye verdim.
Evet arkadaşlar, birimiz hepimiz için modundaki Samira da bu şekildeydi.
Evet.
Teşekkür ederiz. Hasan'cığım videoyu sonlandırır mısın?
Arkadaşlar e, Samira, Samirullah, Samirullah hanımefendiler bu şekilde oynanıyormuş demek ki. Hepimiz birimiz içinde. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorum olarak da bize e, bu tarz içeriklerde tavsiyede bulunabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.